Aşk rağmen sevmektir. Her şeye rağmen. Çok sevmektir. Güvenmektir.
İyi geliyorsun insana.
Başını yastığa huzurla koymaktır. Tüm zorluklara rağmen yan yana durmaktır.
Buradayım ben. Yanındayım.
Yaptığınız hiçbir şeyden pişman olmazsınız.
Sen mutlu ol diye yapıyorum tüm bunları.
Hiçbir şeyden. Bazen unutmaya çalışırsınız.
Birbirimizden gitmek için çok denedik.
Unutamazsınız. Ama aşk tüm engelleri aşar.
Sana kurban ya.
Birini her şeyden çok seversen hiçbir gücün sizi yıkmasına izin vermezsiniz. Böyle bir şeydir işte aşk.
Bir gün biri çıkar karşına, ne olduğunu şaşırırsın. Hayatının öncesi önemli değildir sanki.
Antep fıstığı diye mi sayıkladın
Onunla yeniden başlarsın yaşama. Hayal kur.
Biz tahmini ne zaman aynı yatakta sarılarak uyuyacağız?
Koca dünyada iki insan buluşur ve dünya durur.
Seyran Hanım.
Milyarlarca insandan iki kişi. İki kalp bir atmaya başlar. Uyanırsın, aklına ilk o gelir. Uyumadan o vardır aklında.
Geceler. Karım benim.
İki kişi değil, bir kişi vardır.
Ferit Korhan'la takıl, hayatını yaşa.
İki ayrı bedende
Ferit Korhan diyeyim ha.
tek bir kalp.
Bilesin.
Hani derler ya mucizelere inanmayın diye. Ya aşktan hala mucize mi olur? Aşk mucizedir, ayrıca şans.
Sabahtan beri bir şey yemedin. Gel biraz bir şey ye. Yalnız kalırsın sonra hadi.